Selamünaleyküm abiler. Bugün sizlere hünerler kısmını göstereceğim. Kalenizde hünerleri doğru şekilde kalenize göre ayarlarsınız bu şekilde. Şöyle, aa, şimdi ilk başlarda sıfırlayalım. İlk başlarda böyle sıfırlayınca gıdaya geliyoruz. Gıdaya gel, şöyle yapalım, evet. Kitaplardaydı. Ben taş üretim kalesiyim. Ama yine de bir bastım, iki bastım. İnşaat açıldı. Sağa bakarak basıyorum. İnşaat önemli bir şey. Bunu maxladım. Araştırma. Bunu da maxlıyorum çünkü bayağı önemli. Şimdi taş üretimini açmıştık. Kereste açıldı. Daha aşağı inmemiz lazım. Keresteye 1, 2 verdim. Açıldı. Cevheri sağdan altına bakarak kontrol ediyoruz. 1, 2 açıldı. Gıdaya sağ tarafa bakarak tekrar kontrol ederek basıyoruz. Çünkü harcarsak tekrar sıfırlamamız gerekecek. 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Sağ taraf açıldı. Buraya geçtim. İnşaat hızı bununla maxlıyorum. Araştırma hızı bununla maxlıyorum. Şimdi inşaat araştırmayı maxladığımıza göre eğitimi de arttırabiliriz şimdi. 2 verdim, açıldı. 1, 2, 3, 3 verdim, sol taraf açıldı. 1, 2, 3. Eğitim hızı açıldı. Eğitim hızını da maxlıyoruz. Burada en önemli şeyler araştırma, inşaat ve eğitim hızları. Şu taarruza falan hiç gerek yok şu anda. Hani içtima kaptanı değiliz zaten, hani içtima veya savaşma durumumuz da yok. Şu an farmız, hani gelişmeye çalışıyoruz tamamen. 3 verdim, açıldı. Bölük savunması 3 verdim. Yan tarafı açıldı. Ordu sağlığı 3 verdim. Aşağısı açıldı. 3, 4, 5. 5 de açıldı. Top taarruzu. 1, 2, 3, 4, 5 açıldı tuzak kurma. Eğitim 2, hızı 2 de buradaymış. Burada kaldık. 1, 2, 3 verdim. Açılmadı. 5 yaptım, açıldı. 1, 2, 3, 4, 5 açıldı. Eğitim hızını da maxladım. Daha aşağısı hani savaş durumuna göre artıracağınız hünerler ama hani dediğim gibi biz şu anda savaşmıyoruz. Tamamen üretim, gelişme kalesiyiz.
Ben taş topladığım için taş üretimini arttıran hünerleri açacağım tamamen. 5 verdim, sağ taraftan izleyerek açıldı. Buraya geldim, 2 verdim, açılmadı. 4 yaptım, açılmadı. 5 verdim, açıldı. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, açıldı yan taraf. En önemli kısım en son. Sondan başlayarak üretimleri arttırabiliriz buradan. Hani çünkü burada 50 veriyoruz ama 288 gibi bir sayı arttırıyor üretimimizi ve bayağı katlıyor. Hatta şöyle gösterebilirim. Şu anda benim taş üretim hızım 1800'müş. Geldim tekrardan şuraya. Şunu max yaptım. Orada 50 hüner verdim ve 288 hız verdi. 2700'e çıktı. Hani direkt 1 milyar arttı, 1 milyon arttı. Şuradan gösterelim. Sonra bu taş üretim 3'tü. Buradan başladım. Yukarı çıkıyorum. Taş üretim 2. Bunu fullledim. Çünkü dediğim gibi ben taş üreten bir kaleyim. Ve şu an gelişme aşamasındayım. Taş üretim 1, 2, 3'ü de fullledim. İnşaat, araştırma, eğitim ve kendi ürettiğim tekteki kaynağı fullledim. 12 tane arttı. Altın üretim verebilirsiniz. İsterseniz kaynak toplama, hani şurada toplama 1 var, ona verebilirsiniz. Veya burada toplama 2 var, buna verebilirsiniz. Mesela bende 12 tane arttı. 5 artı 12 17 yapıyor. %15'e yükseltecek. Değer mi? Bir tık değmez bence. Hani beni kurtarmıyor. Şu toplamayı açsam 3-4 tane burada hüner gidecek. Ara sıra da içtima açtığım için ben bunu fullüyorum. Çünkü 5'e yükseltiyor orada saldırıyı. Ama hani bunun yerine altın veya toplamayı verirseniz çok daha iyi olur. Buraya 9 puan versem %12 etkileyecek. Aşağıdaki altın üretimine bakıyorum. Bunu açmam için daha fazla gerekecek. Ben zaten 9 tane var. 4'ünü açmaya, 5'ini açmaya kullanacağım. Burada 5 tane kalacak. Onun da %4 verecek. Hiç gerek yok buna. Şu altın üretimi fullledim buradan. Şimdi tekrar bakalım. Taş üretimim 2900 olmuş. Taş inşaatlarım şöyle. 3, 4, 5. yolda. 4 tane 25 var. Geri kalanları bir tane yapboz için ayırdığım gıda kısmı var. Çünkü yapboz yaparken mesela taş yapbozunu yapar, yani taş inşaatı için taş istemiyor yükseltmek için. Şöyle gösterebilirim. Mesela taş yok burada. Buğday, odun, cevher istiyor. Cevher yükseltemiyoruz. Şurada mesela şuna baktığımızda odun gıda istemiyor. Çünkü kendisi çiftlik. Hani bu sayede saatlik bakınıza veya işte çantadan gıda açmanıza gerek kalmadan yapboz yapabilirsiniz. Ve dediğim gibi üretimim şu an 2950 olmuş. Bir tane daha 25'lik var burada. Hani şu anda eğitim hızı çok güzel. İnşaat hızı full. Araştırma hızı da full. Bu şekilde Kalenizin hünerlerini ayarlayabilirsiniz.